Senin oturup bütün analizleri, bütün türbinlerin için teker teker yapman mümkün değil. Bırak onu makineler yapsın, sen son aksiyonu al. Beğenirsen al, beğenmezsen alma. Biz bir yandan Kavaken olarak hani Türkiye'de başladık, kurulduk, şimdi yurt dışına açıldık. Oradaki müşterilerle de konuşuyoruz. Hakikaten daha gitmemiz gereken yol olduğunu bizzat orada müşterilerle konuşarak görüyoruz. Oradaki işte gerek Nordic bölgesine olsun, İngiltere'den olsun, İspanya'daki müşterilerle konuşmalardan çıkardığımız bazı sonuçlar var. Esasında bizim de roadmap'imizi, yol haritamızı belirlerken bize yardımcı oluyor. Ve hatta bunu belki biraz iddialı bir ifade olacak ama Türkiye'nin gitmesi gereken, bu alanda gitmesi gereken yolu belirlemek açısından da faydalı. Temel farklardan bir tanesi şu. Bir kere artık Batı dünyası veriden, özellikle işletme ve bakım süreçlerinde rüzgarda çok ciddi değer elde edilebileceğini görmüş, kanıtlamış. Dolayısıyla orada iknalar. Buradaki konu, onların geldiği nokta şu ki hani Kavaken gibi bir çözümü tercih etmelerindeki sebep de bu oluyor. Artık biz veriyi görmek istemiyoruz diyorlar. Veriyi görebileceğimiz bir sürü dashboard'umuz, bir sürü ekranımız var. SCADA'dan veriyi çekip zaten istediğimiz gibi görüp çarpıştırabiliyoruz. Ama diyorlar ileri seviye analitik dediğimiz hani kestirimci bakım gibi uygulamalar veya işte performans düşüşünü otomatik olarak yakalayabilme gibi şeylerde noksanlıklar var. Mevcut Avrupa'daki birçok ürün bile bunları sağlamıyor. O yüzden kendi işte data management sistemleri veya secondary SCADA sistemlerinin üstüne bizimki gibi bir çözümü konumlandırmak istiyorlar. Birinci farkındalık bu. Yani veriyi görmek artık yeterli değil. Bütün benim türbinlerim için bunu analiz edebilmem benim hiçbir insan kaynağıyla mümkün değil. Bunu makinelerin otomatik yaptığı bir çözüm çok rağbette. Çok ihtiyacımız var diyorlar. İşte biz de o alanı güzel dolduruyoruz. Bir onu görüyoruz. İkincisi, sektörün, ekosistemin birçok oyuncusu var ve bugüne kadar bu operasyonel veriden, yani biz ne yapıyoruz? Sahadaki türbinlerin 10 dakikalık verilerini düzenli olarak alıyoruz. Gerekiyorsa OPC'den real time olarak alabiliyoruz. Bu operasyonel veriler ekosistemin diğer oyuncuları tarafından yeteri kadar kullanılmıyor. Şimdi orada belirli arayışlar var. Neden bahsediyorum? Sigorta firmaları, finansman sağlayıcılar veya finansal yatırımcılar. Hani operate etme şeyi yok, sorumluluğu yok ama equity ownership'i var. Diyelim ki rüzgar sahalarında. Bu tip yapılar da esasında ekosistemin çok önemli oyuncuları. Onların da şu ana kadar gördüğü raporlar veya işte sigorta şirketlerinin fiyatlamalarında kullandığı analizler ve veriler çok üst seviye kalıyor.
Şimdi Kavaken gibi bir ürünü gördükleri zaman "Aa, ben bu operasyonel veriyi esasında kullanabilirim" şeyini fark edip bizim ürünün farklı alanlarda, yani sadece enerji şirketlerine, yatırımcı şirketlere değil, esasında ekosistemin farklı oyuncularına da hitap edebildiğini gördük. Bu bence Türkiye için de enteresan bir şey olacaktır. Hani bugünkü bir konuşmada biraz buna atıflar yapıldığını gördüm ama dediğim gibi biraz daha ilerlememiz gerekiyor. Şu anda temel olarak Kavaken'in odaklandığı alanda zaten işte Türkiye'de belirli bir noktaya geldik. İnşallah daha da büyüyeceğiz. Ama geçen yıl da konuşuyorduk TÜREK'te. Yurt dışına açılacağız diyorduk. Onları çok şükür yaptık. İngiltere'de ofisimizi açtık. Orada iş geliştirme süreçlerine başladık. Ve şunu görmek çok güzel ki gerçekten doğru bir alana bet etmişiz. Rüzgar, arkamızdaki rüzgar kuvvetli ve bunun devamını da getireceğiz. Gerek yatırımcı tarafında veya hani startuplara yatırım yapanlar tarafında, gerek müşteri tarafında hakikaten doğru yere hitap ettiğimizi görüyoruz. Yakın zamanda da işte onun meyvelerini yavaş yavaş toplamaya başlayacağımızı düşünüyoruz. Ve bence yapay zeka bir ara şeydi, hani lüks, böyle ileri seviye vesaireydi. Bence yavaş yavaş özellikle bu Generative AI'ın da ortaya çıkmasıyla hayatımızda normal bir araç haline gelmeye başladı. Biz bunun rüzgar sektörüne de sirayet edeceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla zaten bizim ürünü yaparkenki felsefemiz de hep buydu. Günün sonunda yine kararı insan verecek. En son aksiyonu insanın alması gerekiyor. Ama senin oturup bütün analizleri, bütün türbinlerin için teker teker yapman mümkün değil. Bırak onu makineler yapsın, yapay zeka yapsın, senin önüne koysun, sen son aksiyonu al. Beğenirsen al, beğenmezsen alma. Detayına giriyorsan gir. Bunun olması lazım. Yani yapay zekayı gerçekten akıllı bir araç olarak, nasıl şimdi işte GPT'yi vesaire, GPT-4'u falan kullanıyor insanlar. Bizim ürün de türbün dünyası için bunu yapıyor esasında. Yani senin teker teker kendin uğraşmandansa makineler senin adına uğraşıyor. Belki de senin yapamayacağın, aklına gelmeyen analizleri bile arkada yapıyorlar ve sana çat diye öneriyi sunuyor. Ki sen vaktini başka şeyler için kullanabil. Dolayısıyla evet, yapay zeka bütün dünyada farklı alanlarda olduğu gibi bizim dünyamızda da artık hani olmazsa olmaz bir noktaya doğru gidiyor. Biz de işte o dönüşümün en önünde olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Peki şimdi böyle bu deniz üstü santraller falan konuşuluyor. İşte gittiğiniz İngiltere'de bunlar daha popüler. Ya da Kuzey Avrupa'da.
Evet.
Türkiye'de de böyle altyapısı hazırlanmaya başladı buna.
Evet. Doğru. Şimdi <laughs> benim offshore'a özel bir bağım da var. Ben ilk enerji kariyerime işte 22-23 yıl önce Offshore ama oil and gas tarafında ExxonMobil'le başlamıştım. Oradaki dünyanın, oradaki spesifikasyonların, oradaki gereksinimlerin, ihtiyaçların ne kadar daha katı, daha sıkı ve dolayısıyla daha pahalı olduğunu çok iyi biliyorum. Şimdi rüzgar tarafında da aynı konu geçerli. Orada bir şey olarak da hani işletme ve bakım maliyetleri, işte şu anda raporlar ne diyor? 3 katı. Hani şeye bakarsanız, Lloyds'a bakarsanız, Lagard'sa bakarsanız fiyatlar 3 katı gibi bir şey. Normal onshore'la kıyasladığınızda. Önümüzdeki 5 yılda offshore kapasitesinin dünyada 3 katına çıkacağı söyleniyor. Nitekim bizim İngiltere'de ofis açmamızın sebebi de o. Gittik Londra'da açmadık. Bu işin merkezi olan Newcastle'da, Kuzeydoğu İngiltere'de açtık. Çünkü gerçekten işte offshore endüstrisinin hub'larından bir tanesi o Batı dünyasında. Bu ne anlama geliyor? Bu yeni nesil türbinlerle bizim açımızdan, hani bizim konumuza yine indirgeyecek olursak üretilen veri de çok daha fazla. Ve her percentage point, her %1 çok çok daha büyük rakamlara hitap ediyor. Çünkü o türbünün her dönüşü, işte geçenlerde bir istatistik okuyordum. Bu yeni kurulan türbinlerin her bir dönüşü iki tane evin bir günlük enerji ihtiyacını karşılıyor gibi. Yani skala gerçekten inanılmaz boyutta. Dolayısıyla oradaki bir arızayı önleyebilmek, orada bir performans artışını sağlayabilmek, yani çok ufak rakamlar bile, yüzdeler bile çok büyük absolut değerlere gelebiliyor. O nedenle evet, offshore bu işin kesinlikle, yani rüzgarda offshore'un büyümesi engellenemez. O geliyor. Permit sıkıntıları bilmem ne falan oluyor ama onlar da aşılacak. Ciddi teşvikler de var bu konuda. Ve buradaki verilerle yapılabilecek şey kat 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 artıyor ve sağlanabilecek değer de onunla beraber artıyor.